Konuş, konuş.
Arkadaşlar yağmura yakalandık. Maalesef bayağı yağıyor, iyi yağıyor.
Yağmur çamur dinlemez.
Gidiyoruz. Bayağı sıkıntı şu an. Çoğalmadan eve gitmeye çalışıyoruz. Acayip rüzgar var.
Biz yağmur çamur dinlemiyoruz.
Ama bize fayda etmiyor. Biz her türlü çıkarız karda kışta.
Yeter ki beğeni olsun, abone olsun arkadaşlar.
Sizler için yeter ki izleyin yani. Abone ol, like atın. Şu an dik yokuş İncesu. Ateş Deresi yokuşu. Buraları hep yıktılar arkadaşlar. Burada hiçbir şey kalmadı. Sadece bir okul var burada. Çok güzel bir ormanlık yer bu. Rejenereyi bıraktı. Düşüyordum. Evet. Yavaş yavaş iniyoruz. Çünkü tek elimle tutuyorum. Gene almadık. Buralar hep yıkıldı. Geçişleri kapattılar. Normalde buradan çıkıyorduk biz. Ama bura açılmış. Buradan geçelim.
Aşağıdan gidelim.
Tutamıyorum.
Tamam.
Bence buradan geçelim.
Oradan yokuş açık değildir ama kapatmışlardır orayı.
Açık açık.
Gel az buraya.
Geçeriz o inşaatın orada.
Lastik çivi müyü batar oğlum. Çivi müyü batar, boş ver. Çok çivi var. Boş ver.
Çivim var.
Çamur çivi müyü var, cam var var yürü.
Ben inemiyorum böyle.
Gel gidersin yavaş.
O yüzden.
Arkadaşlar her şey sizin için yap. Yavaş yavaş gel.
Vallahi arkadaş tek fren iniyorum şu an, ön frenle. Hazırlıklıyız Allah'tan, üstümüze kalın giyindik yağmurluklarımızı da. Ya gene çok ıslanıyor. Bak. Çok kötü ya yollar. Acayip kötü yollar ya arkadaşlar.
Evet. Tersten mi gidelim? Evet, tersten gideceğiz bizim eve doğru. Şu an. Orası ters arkadaşlar. Tersten gidiyoruz. Kaldırma çıkıyor. Bayağı bir rüzgar da var şu an. Islandı baksanıza.
Yokuştan çıktık yağmurlu havada.
Islandı her yer. Neyse ki az kaldı, geldik eve ya. Buralar hep bir yeni inşaat oluyor. Gelişmekte. Evet, iyi kötü geldik. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizler için her şey.